Evet, çok değerli hemşerilerim. Malum küresel iklim krizi ve havzamızda yapılan sulu tarım neticesinde yine içme suyu havzamızdaki azalan suyla beraber depolarımızdaki suda hızlı bir düşüş yaşadık. Ve ekiplerimiz, ekip arkadaşlarımız yine İnsuyu havzamızda hızlı bir sondaj çalışmasıyla kaynaklarımıza yeni bir kaynak daha eklemek için gece gündüz var gücüyle çalışıyorlar. Sabaha kadar çalışmaya devam edecekler. Yarın, yarından sonra ve bizim en önemli çağrımız da siz değerli hemşerilerimize mümkün olduğunca bu birkaç gün içerisinde depolarımızdaki suyu tüketmeme adına, ki artık son sınıra kadar gelmiş noktadayız. Mümkün olduğu kadar balkon, araç yıkama, merdiven yıkama ve bahçe sulama gibi etkinliklerimize birkaç gün ara verelim. En azından suyu tasarruflu kullanabilme adına, diğer yurttaşlarımıza da su ulaştırabilme adına şehrimizin kuzey bölgesindeki daha alt kesimlerdeki vatandaşlarımızın suyu daha dikkatli kullanmalarını kendilerinden rica ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.